Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Acil Yayınları Limit Türev Fasikülü'nde türev konusunun bitiminde bulunan karma testlerin ikincisiyle karşınızdayız. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Hemen ilk soruyla testimize başlıyoruz. on dört tane sorumuz var. Bilginiz olsun. Soru bir diyor ki bize: yukarıdaki öncüllerde verilen bilgilerden hangisi tek başına doğru olursa diğer ikisi doğru olur. F fonksiyonu her noktada tanımlıdır demiş. F fonksiyonu her noktada türevlidir demiş. F fonksiyonu her noktada süreklidir. Biz önce neyi gördük? Tanımı gördük. Sonra neyi gördük? Limiti gördük. Arkasından neyi gördük? Sürekliliği gördük. Arkasından neyi gördük? Türevi gördük. Neydi mantık? Üstteki varsa üsttekinin altındakilerin hepsi olur. Tanımlıysa türevli olmayabilir. Sürekli olmayabilir. Sürekli ise türevli olmayabilir. Ama türevli ise, türevli ise direkt olarak ne diyebiliyoruz arkadaşlar? Fonksiyon süreklidir, tanımlıdır, limiti vardır, her şey olur. Ama sürekli olması bu diğer ikisini doğru olarak kabul ettirmez. Tanımlı olması kabul ettirmez. O yüzden birinci sorunun doğru cevabı B seçeneği olduğunu söylüyoruz. İkinci sorumuz fx eşittir üç eksi x üzeri iki bölü üç fonksiyonu veriliyor. F'in türevinde eksi sekizin değeri kaçtır? Hemen türevimizi alalım. üçün türevi sıfır zaten. Eksi iki bölü üç çarpı x üzeri iki bölü üç eksi bir gelecek. O da eksi iki bölü üç çarpı x üzeri eksi bir bölü üç olacak ki eksi sekiz eksi ikinin nesidir? Küpüdür. Eksi iki bölü üç çarpı eksi ikinin üzeri üç üzeri eksi bir bölü üç gelir. Şimdi burada şunlar birbirini götürürler. O da eksi iki bölü üç, eksi ikinin tersi bir bölü eksi iki. Bunlar da birbirini götürünce doğru cevabın E seçeneği yani bir bölü üç olduğunu görmüş olursunuz. Üçüncü sorumuza devam edelim. Sıfır sonsuz aralığından R'ye giden bir fonksiyon fx karekök içerisinde x küp artı x artı bir bölü x fonksiyonu veriliyor. Buna göre f'in türevi bir kaçtır? Bölüm türevi yapabilirsiniz ama ben polinom mantığıyla düşünmenizi tavsiye ederim. X küp bölü x, yani şunu şöyle bir yaz, yazınız. Yazdınız mı? O zaman ne olacak bu ifade? X kare artı bir artı x üzeri eksi bir. Hadi onu da öyle yazalım ki türev alınması rahat olsun. Köklü ifadelerin türevi neydi arkadaşlar? Sıfır eşitlerken tabii farklı düşünüyorduk. Direkt için türevi almamız yetiyordu. Ama bir karekök fx'in, yani fx üzeri bir bölü ikinin türevini almak istiyorsanız bir bölü iki başa geliyor. Üst ne yapıyordu? Bir azalıyordu. Bir de içinin türevi. Yani ben içinin türevi bölü iki kök fx yapmam lazım. Hemen alalım türevimizi. F'in türevi x. İçinin türevi iki x eksi bir çarpı x üzeri eksi iki. Böyle kalsın. Uğraşma. bir yazacaksın zaten. Ne gerek var? iki çarpı karekök içerisinde x kare artı bir artı x üzeri eksi bir. Yaz biri.
F'in türevinde bir. iki, birin eksi ikinci kuvveti gene bir, eksi bir. iki karekök bir artı bir artı bir. Yani bir bölü iki karekök üç gelmiş olacak değerli arkadaşlar. Ve buradan da karekök üç ile genişlettiğimizde karekök üç aşağısı da altı. Yani doğru cevabın C seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksınız? Görmüş olacaksınız. dört, gel bakalım dört. F R'den R'ye olmak üzere fx eşittir iki x küp eksi üç x kare eksi on iki x artı on yedi fonksiyonun yerel maksimum noktasının apsisi yerel minimum noktasının apsisinden kaç fazladır? Bunları bulmak için türevi ne yapmamız gerekiyordu hatırlarsanız sıfıra. Eşitleyelim. altı x kare eksi altı x eksi on iki eşittir sıfıra. Hepsi altıya bölünüyor. Böl altıya. X kare eksi x eksi iki. Çarpandan ayırabiliyor mu? Evet. X eşittir iki, x eşittir eksi bir. Ama kim maksimum, kim minimum? Tablonu yap. Eksi bir, iki işaretine bak. Artı, eksi, artı. Artan, azalan, artan. Max olan eksi bir, min olan iki. Fonksiyonun yerel maksimum noktasının apsisi yerel minimum noktasının apsisinden kaç fazladır diyor. Yani eksi bir, iki artı k'dır diye soruyor. Burada ikiye karşı attığımızda bu k değeri kaç olacaktır? Eksi üç fazla. Yani dördüncü sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Beşinci soru. Bu ne böyle? Buna benzer bir soru şeklini görmüştüm. Türev içinde miydi, başka mıydı? Şu an hatırlayamıyorum. Şekilde A noktasına harekete başlayan bir karınca okla gösterilen yolları takip ederek merdiven basamaklarını tırmanıp B noktasına gidecektir demiş. Karıncanın aldığı toplam yol on iki metre olduğuna göre A ve B noktalarının arasındaki uzaklık en az kaç metredir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi buraya A, B, C, D, E, F, G, H dersek dikeyde aldığı yollar A, C, E, G burası olacak. Yatayda aldığı yollar B, D, F, H. Şimdi ben buna x dersem otomatik olarak burası da ne olmuş olacak? on iki eksi x olmuş olacak. Benden ne istiyor? Benden şurayı istiyor. Gördün mü? Bir Pisagor mantığını görmüşsündür. A ve B nokta arasındaki uzaklığın en az. E ben buraya A B uzunluğunun karesi diye başlarım. X'in karesi artı on iki eksi x'in karesi olur. Hemen karekökü aldığımızda karekök içerisinde x kare. Bunu açmanızı tavsiye ederim. Açmasanız da olur ama açacaksınız. yüz kırk dört eksi yirmi dört x artı x kare oldu. Biraz daha toparlarsak iki x kare artı yirmi eksi pardon şöyle düzeltelim. yirmi dört x artı yüz kırk dört. Kareköklerde çünkü bu maksimum minimum problemlerine giren bir soru. Ben bunu türevini alacağım ama sadece bana üst taraf lazım ki üst tarafta biraz önce hatırlarsanız karekök fx'in türevini içinin türevi bölü iki karekök fx olarak yazmıştık. E ben bunu sıfır eşitlersem sadece bu sıfır olur.
O yüzden bunu türevini almam yeterli. dört x eksi yirmi dördün sıfır olması demek x'in kaç olması anlamına gelecek? altı olması anlamına gelecek. E o zaman burası altı ise burası da altı. Yani benim cevabım Denizli'deki altı kök iki olması gerekiyor. İkizkenar bir dik üçgen çıktı diyoruz. Altıncı soru. Y eşittir dört doğrusu fx eşittir x kare artı iki x artı a parabolüne teğettir. Hmm, diyorsun. Buna göre f'in türevinde a değeri kaçtır demiş. Şimdi y eşittir dört doğrusun bir bunu resm edersek daha rahat anlarsın gibi geldi bana. Şu bizim y eşittir dört doğrumuz olsun. Şurada. Tamam. Bunun kolları yukarı doğru. X kare artı iki x. O zaman gelecek senin parabolün şöyle bir ifade olabilir mi? Şöyle. Şimdi şu noktanın k olduğunu düşünelim. O zaman F K ne olacak buradan? F K dörde gitmiş olacak. Türevinde de f'in türevinde k buradaki e, y eşittir dört doğrusunun eğimi sıfır olduğu için f'in türevinde k'nın ne olması gerekecek? sıfır. Alalım türevi. iki x artı iki gelmiş olacak. Bu da değerli arkadaşlar iki x artı iki geldiğine göre e, sıfır eşit dediğimizde x ne gelmiş olacak? Eksi bir. Yanlış çizmişiz yani. Şöyle olması gerekiyormuş sistemin. Şöyle, şöyle bir grafik olması gerekiyormuş. Yani şurası kaçmış? Eksi bir olması gerekiyor. Eksi bir kaça gidiyormuş? dörde. O zaman f eksi birin dörde gittiğini biliyorsak yerine yazdığımızda eksi birin karesi bir. Eksi iki artı a'nın ne olması gerekecek? dört. bir eksi iki eksi bir karşıya atarsak a ne gelecek? beş. Yani burası beş geldi. Benden f'in türevinde beşi istiyor. Zaten ben f'in türevi x'i bulmuştum. Yerine yazarsam iki çarpı beş artı ikiden altın sorumuzun doğru cevabının on iki yani E olduğunu ne yapmış olursunuz? Görmüş olursunuz sevgili arkadaşlar. yedinci soruyla devam edelim. Gerçel sayıları tanımlı ve f ve g fonksiyonları aşağıdaki gibi veriliyor. Buna göre öncüllerinden hangileri doğrudur demiş değerli arkadaşlar. Her iki fonksiyon da sıfırda süreklidir demiş. Zaten bir, bence grafik çizimi yapmak daha mantıklı. Yok limit yok, şuraya girmek biraz uzun sürebilir. F'i çizelim. F sıfırdan küçük eşitken sıfır. Yani şöyle gelecek. Maviyle geldik. Sonra da x sıfırdan büyükken de yine sıfır yazdığımızda şöyle bir grafik olarak gidecek. Bu evet sürekli mi? Sürekli. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bu bizim neyimiz? F'imiz. Fx. Şurası y, burası x, burası da orijin. Sonrasında g'yi çizelim. G'yi de şöyle hemen arkadaşım ben çizeyim. Şöyle bak. Şimdi burada dikkat edersen yine sıfırdan küçük eşitken sıfır. Aynı yukarıda olduğu gibi yapılmış. Şöyle yeşille yapalım o zaman şöyle. Sonrasında ise x kare olduğundan dolayı şöyle bir grafik olacak. Tamam. Bu da bizim neyimiz? Gx'imiz.
Şimdi burada her iki fonksiyonu sıfıra süreklidir. Evet, kesinlikle ama kesinlikle doğrudur. Bunda bir sıkıntı yok. Her iki fonksiyon da sıfıra türevlidir. Hayır arkadaşlar, bu sıfıra türev değil. Bakın sıfırın f fonksiyonu sol tarafında sıfır gelirken burada eğim farklı. Sağ türev sol türev eşit değil. iki yok. X sıfırdan büyük için gx fx'ten büyüktür demiş ki gx fx'ten büyük müdür? Mesela bir bölü iki yazdığınızda evet birden sonra tam x kareler büyüktür ama sıfır ile bir arasında biliyorsunuz x büyüktür x kare olur. Mesela x bir bölü iki için g bir bölü iki acaba f bir bölü ikiden büyük mü? G bir bölü iki kime gider? Karesinden dolayı bir bölü dört. bir bölü iki de bir bölü ikiye gider. bir bölü dört bir bölü ikiden büyük değildir. O yüzden cevabım yalnız bir olmak zorundadır diyoruz değerli arkadaşlar. Güzel ama son öncüle dikkat ediniz. X kare sanki x'ten büyükmüş gibi düşünebilirsiniz. X karenin x'ten büyük olması için birden büyük bire eşit ya da x karenin x'ten büyük olması için birden büyük olması şarttır, unutmayın. Buraya çok dikkat etmeniz lazım. R artıdan R'ye giden bir fonksiyon fx x eksi iki bölü karekök x fonksiyonu üzerindeki dört apsis noktasını çizen teğetin eğimi kaçtır? Yani Türkçesi f'in türevinde dört kaçtır demiş. Bir bölüm türevi var. Alalım. Ayırabiliriz aslında ama bölüm türevinden gidelim bu sefer. X eksi ikinin türevi çarpı karekök x eksi karekök x'in türevi çarpı x eksi iki bölü karekök x'in karesi. Şimdi x eksi ikinin türevi bir zaten. Bunu hiç açmayacaksınız bakın. Yani sayı yazacağımız için gerek yok. Ee, bir karekök x. Karekök x'in türevi bir bölü iki karekök x. Bunu artık mantıken ezbere bilin. Şurada çarpı x eksi iki bölü x. Yaz dördü geç. Uğraşma. Kök dört iki. Kök dört yazarsan iki bir bölü dört. dört yazarsan iki. dört yazarsan dört. Şurada da bir bölü iki geldi. üç bölü iki bölü dörtten üç bölü sekiz, yani cevabın C seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksın sevgili arkadaşım? Söylemiş olacaksın. dokuz. Fx eşittir x küp artı ax artı b fonksiyonuna üzerindeki birebir noktasından çizilen teğetin eğimi pozitif olduğuna göre b'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi burada zaten f bir bire gidiyor. Tamam. f birin bire gitmesinin bir işimize yarayacak bilmiyorum ama şöyle a artı b'nin sıfır olduğunu bana söyler. Tamam. bir bire gittiği için. Türevini aldığımızda ne gelir? üç x kare artı a. Ve teğetin eğimi pozitifse türev de yerine yazdığımızda f'in türevi bir yerine yazdığımızda üç artı a'nın sıfırdan ne olması gerekiyor? Büyük olması gerekiyor. Yani a büyüktür eksi üç olması gerekiyor. Şimdi a eksi üçten büyükse değerli arkadaşlar B'de A ile B'nin toplamı sıfırsa ben buraya ne alacağım zaten? Eksi üçten büyük en küçüğü almam lazım ki B'nin alabileceği en büyük tam sayı. Çünkü eksi üçten büyük, eksi iki, eksi bir, ben bunu ne kadar büyütürsem bu o kadar küçülür. Eksi üçten büyük ilk sayıyı aldığımızda A'yı ne olarak alırız? Eksi iki. Eksi iki ile B'yi topladığımızda sıfırdan B ne gelmiş olur buradan? iki. Yani doğru cevap B'dir. A'yı eksi bir alırsanız B bir olur. A'yı sıfır alırsanız B sıfır olur. B de küçülüyor. A'yı büyüttükçe B'nin ne olduğunu görüyorsun? Küçüldüğünü görüyorsun. onuncu soru. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonu türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonunun yerel ekstremum noktalarının absisler toplamı on ikidir. F'in ikinci türevinde beşin f'in ikinci türevinde ikiden küçük olduğu söylenmiş. f iki f üçten büyüktür öncülerinde hangileri doğrudur? İlk testte de böyle bir soru benzeri vardı. Hemen ne yapalım? Bir tablo yapalım değerli arkadaşlar. Tablomuzda bizim için önemlidir bu türev grafikleri verildiği zaman. X, f'in türevi x ve fx nerede sıfır? Eksi birde ve dokuzda sıfır. Eksi bir ve dokuz. Şöyle yaptık. Eksi birden önce eksi. Şuradan görüyoruz. Eksi bir ile dokuz arası artı ve dokuzdan sonra tekrar eksi. Azalan, artan ve azalan. Şimdi yerel ekstremum noktaları e, burada dikkat ederseniz değerli arkadaşlar e, sadece eksi burası var ve burası var. Bu ikisini toplarsak absisler toplamı sekiz olması lazım ki on iki demiş. Bu yanlış. Birleri ne yaptınız? Elediniz. iki, iki, üç var. iki kesin doğru o zaman. E, f iki f üçten küçüktür demiş. Bakalım bir. Şimdi iki ve üç şurada. iki ve üç burada. Artan bir bölüm f iki f üçten büyük olamaz. f üç f ikiden büyük olması lazım. Artan olduğu için değerler büyüdükçe görüntüler de büyüyecek. üç de yanlış olduğu için cevabınız yalnız iki. Ama ikiye de bir bakalım. F'in ikinci türevinde beş. Şimdi beş nerede? Burada. iki nerede? iki de burada. Ha, şimdi bak buradaki eğim, buradaki eğim pozitif. Buradaki eğim negatif. Geniş açı negatif. Negatif pozitiften küçük olmak zorunda mı? Evet, zorunda. O yüzden yalnız iki doğrudur diyoruz. on birinci soru. F R'den R'ye ve A B C birer reel sayı olmak üzere fx eşittir x c'den küçük eşit iken x kare, x c'den büyükken ax artı b fonksiyonu veriliyor. A sıfırdan farklı ve y eşittir fx türevlenebilir bir fonksiyon olduğuna göre b bölü a kare oranı kaçtır? Türevlenebilir bir fonksiyon olması bizim için önemli bir kavram. Limitinin olması, sürekli olması ve sağ sol türevlerin birbirine eşit olması anlamına gelecek. Şimdi ben burada f'in türevinde c eksinin f'in türevinde c artıya eşit olduğunu söyleyebilirim direkt olarak. O yetmezse limite geçeceğim birazdan. Şimdi sol taraftaki benim türevim iki x. Yani burası iki c gelecek. Burası da direkt olarak a gelmiş olacak. Tamam, buradan iki c eşittir a gibi bir ibare bulduk. Bir de limit X C'ye soldan yaklaşırken fx'in limit x C'ye sağdan yaklaşırken fx'e ve f C'ye ne olması lazım? Eşit olması lazım ki burada dikkatinizi çekmiştir. Sol tarafla f C zaten aynı değeri vereceği için ona bakmama gerek yoktur. Şimdi sol tarafta yazdığımızda C kare eşit olmalı. Burada yazdığımızda A C artı ne olmuş olacak? B olmuş olacak. Yani C kare A C artı B'ye eşit olmuş oldu. Şimdi ben C gördüğüm yere ne yazabilirim? Benden B, B bölü A kare oranını istiyor. Yani C'lerin burada gitmesi lazım. O zaman C gördüğüm yere ne yazabilirim şuradan? C A bölü iki olacak. Yazalım. A bölü ikinin karesi A çarpı A bölü iki artı B olmuş olacak. Bu A kare bölü dört eşittir A kare bölü iki artı B'den. Bunu bu tarafa atarsak eksi A kare bölü dört kalır. Bunu iki ile çarptım. B olmuş olur. B bölü A kare, A kare buraya aldığımda B bölü A karenin eksi bir bölü dört yani on birin sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu görürüz. Sanki çıkmayacakmış gibi düşünebilirsiniz soruda. İlerleyin arkadaşlar. İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin. Kendinizi bırakın. Karma test ikide on ikinci sorudayız. Aşağıda fx fonksiyonun grafiği ve bu grafiğe üçe sıfır noktasını çizen D teğet doğrusu gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi D doğrusunun y ekseni kestiği noktanın ordinatına eşittir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz bunun e, bu üç noktasındaki türev fx fonksiyonu türevi aslında buradan geçen teğet doğrusunun nesine eşit olmak zorunda? Eğimine eşit olmak zorunda. Ben ordinata k diyorum. Bu eğim bir kere negatif. Çünkü niye? Geniş açı var. Eğim eksi k bölü üç. Ve bu aynı zamanda f'in üçteki türevine eşit olmak zorunda değil mi? O zaman içler dışarı yaptığımızda eksi k üç tane f'in türevinde üç yapar. K da buradan benim aradığım ordinat zaten k. Eksi üç tane f'in türevinde üç yapacağı için doğru cevabın deniz seçeneği olduğunu söylemiş oluruz. on üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Bir ülkedeki futbol liginin bitiminde A takımının tüm gollerini üç futbolcusu atmıştır. Aşağıdaki tabloda bu futbolcular ve attıkları gollerin sayıları verilmiştir. A takımı bu ligde toplam x küp tane gol yemiştir. Bir takımın attığı gollerin sayısından yediği gollerin sayısı çıkarıldığında elde edilen sonucun takımın averajı denir. Buna göre A takımının averajı en fazla olduğunda Tarık bu ligde toplam kaç gol atmış olur diyor. Şimdi o zaman attığı gol sayısına bakacak olursak attığı gol sayısı toplamında üç x kare, dört x kare, altı x kare. Yediği gol x küp. O zaman altı x kare eksi x küp benim neyim olacak? Averajım olacak. Tamam. E bunun nesini alacağız? En fazla olmasını istiyoruz. Türevini alacağız. on iki x eksi üç x kareyi sıfır eşitleyeceğiz. üç x parantezinde dört eksi ne gelmiş olacak buradan? X sıfır. X sıfır ve x dört gelecek. Şimdi zaten sıfırın olma ihtimali yok. dört olarak kabul etmek zorundayız. Burada da dördü yerine yazdığımızda üç çarpı dördün karesinden kırk sekiz. Tarık'ın attığı gol sayısı kırk sekiz tane. Maşallah diyoruz. Çok çok gol atmış. Ee, niye tablo yapmadım? Çünkü sıfır burada attığı gol sayısını yazdığım zaman zaten bir şey vermeyeceğini bildiğim için dördün geleceğini anlamıştım. Ve karma testin ikincisinin son sorusuyla devam Son sorumuza geldik. Aşağıdaki grafiğe verilen f fonksiyonu x küp artı ax kare artı bx artı c'dir. Buna göre f bir kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz ikide çift katlı bir kökümüz var. Burada bir türev sıfır. Bir de bakın burada bir teğetlik var. Görüyor musunuz şu çizgi? Burada da yani f'in türevinde sıfır ile f'in türevinde ikinin sıfır olduğunu bana net olarak söyleyebilirim burada. Çünkü buradan geçen teğet doğrum şöyle bir doğru olacak ve x eksenine paralel olmak zorunda. Şurada bir k gibi bir köküm olsun. Şurada da bir m gibi köküm olsun. Matematik Feneri m'si gibi olsun. O zaman bu fx'im ki baş katsayı bir olduğundan dolayı a ifadesini kullanmama gerek yok. X eksi ikinin karesi çarpı x eksi m olarak yazabilirim. Şimdi türevi iki noktada sıfır yapıyor. Yapalım bakalım bir ne gelecek. O zaman m'yi bulduktan sonra bunu ne yapacağız? Bu bana hiç işime yaramayacak. Burada sadece baş katsayının bir olduğunu vermesi için bunu yazmış bence. F'in türevinde x. iki başa geldi. Üst bir azaldı. İçinin türevi bir. X eksi m artı x eksi m'nin türevi bir. X eksi ikinin karesi sıfır oldu. X eksi iki parantezine aldığımızda ikiyi dağıttığımızda iki x eksi iki m artı x eksi iki eşittir sıfır geldi. Zaten x eksi ikinin iki yaptığını biliyorduk. Bir de burayı yapan ifade ne olmak zorunda? sıfır. Yani burada üç x eksi iki m eksi iki de sıfır olması için burada üç x'in yani ifadeyi x gördüğün yere ne yazman gerekiyor? sıfır. Çünkü burada iki. Tamam. X'e sıfır verirsen iki m buradan e, eksi iki olur. M ne gelir buradan? Eksi bir. Zaten bizim de beklediğimiz negatif bir köktü. Benim o zaman fx'im x eksi ikinin karesi çarpı x artı bir olur. Çünkü eksi m artı bir olacaktır. Benden f bir istemiş. bir eksi ikinin karesi çarpı ikiden o da cevabın iki. Yani B seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Söylemiş olacağız. Matematik Feneri kanalıyla acil yayınlarının limit acil yayınlarının limit türev integral türev sonunda bulunan karma testlerinin ikincisini de bu şekilde bitirmiş olduk. Nasip darısı üçüncü testin başına. Bizle kalmaya devam edin. üçüncü testte görüşmek üzere.